Herkese selamünaleyküm. Birlikte Dead by Daylight'a başlıyoruz canlar. Bu arada biraz bulanık gelebilir yani görüntü, bu sizin gözünüzden alakalı değil. Bu bir güzel, çok güzel grafikleri sayesinde arkadaşlar böyle bir bulanıklık var. Şimdi bayağıdır Dead by Daylight videosu çekmek istiyordum. Ve artık Discord'uma katılırsanız gerçekten yani Dead by Daylight videosu, ay, bölümü olduğunu görebilirsiniz. Ve gerçekten katılırsanız sevinirim. İki Meg abimiz, ben bir tane bil midir nedir böyle hızlı jeneratör tamir eden abimiz, bir tane klasik ilk başladığımızda verilen abimiz var. Hadi bakalım. Facing the anam. Hocam. Shape mi geliyor yoksa Michael mı geliyor? Ben biraz korktum. Service doing. Hadi be. Bura başlayacağım mı da? Allah Allah. Other players are loading content diyor, başlamıyor hocam, ben anlamadım. Oh. Oy abi, hiç kasmıyor şu an. Şu an 60 FPS ve hiç kasmıyor. Bu çok iyi oldu. Esselamun aleyküm. Hemen şunu tamir edelim. Şimdi kalp atışımıza dikkat etmemiz gerek. Sadece repair mi yapabiliyoruz? Abi bizim şeyimiz nerede? Tamir şeyimiz. Aa, ben onu düşürdüm değil mi daha? Bir tane daha tur oynadım da. Ana ben ölerek düşürdüm arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı oldu. Anam geldi geldi. Michael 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 Michael. Michael bro geldi, Allah kahretsin. Hocam bu biraz sıkıntı oldu. Allah. Lan. Oğlum şaka maka geliyor. Allah. Dur dur. Uy, Michael müziği lan. Bro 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 bro. Gidiyor. Tamam, sıkıntı yok, gitti. Buralarda bir jeneratör bulursam çok iyi olur. Oy. Bak. Hocam. Burada vardır. Nasıl yok lan? Tamam, aşağı gidelim. Biraz tehlikeli bura ama. <laughs> Olsun. Lan. E hocam burada da yok. Jeneratör yok direkt. Bir başladığımız yerde vardı. O zaman. Allah Allah. Ne oluyor lan? Bir oraya bir oraya ışınlanıyorum ben. Allah Allah. The killer is near me anam. Benim de near me. Benim de. Sadece sen değilsin. Anam. Oğlum çok pis bir katil bu. Ah. Oy oy. Kırmızı ışık göründü ya, sen öldün. Yani bu anlamda. Allah. Allah. Anam. Ne gel al.
Gelen hadi. Kırmaya çalışıyor da. Baba o ilk saat orada oyalanma. Tamam ya, sıkıntı yok. Kaç hocam, kaç sadece. My bro. Ay anam. Adam dibimize geldi lan, kaç. Anam. Çok sıkıntı şu an. Kalp parlaklaşıyor hocam. Hadi hadi hadi. Kızlar önden diye de yavaş gitme yani. Oo. Al. Sonra kırmaya çalışacağım. Ben gidiyorum buradan. Ah, yine kaçtık lan. Tamam, sadece bir tane jeneratör tamir etmiş olabiliriz ama olsun. Tamir etmek tamir etmektir. Hocam bura nereye? Ben nereye girdim yine? Niye tamir ettin diyeceğim de. Olsun. Hadi bakalım. Ne oluyor lan? Bu arada Michael Myers en favori katillerimdendir. Yani bu yüzden biraz da seviyorum. Çok iyi lan, ben de bunu tamir edeyim. Mükemmel. Bir tane kalmış olsun. Çok iyi. Hadi bakalım. Şu an birisi yerdeymiş. Ama ben onu göremiyorum. Mükemmel olsun. Uf. Oha oha. Aa, bu arada kurtuldu lan. Anam unuttum. Unuttum. Koş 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 kız. Hızlı repair. Ya oğlum ben patlatıyorum. Sen niye patlatıyorsun ya? Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi be. Tamir ol. Çok iyi. Sonunda bir şey vermezse. Oha, kaç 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 kaç. Gördü bizi, gördü bizi o. Lan. Lan niye patlatıyor deli? Koş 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 koş. Allah'ım ya, patlatıyor bir de. Şu kenardan gidersen bence bizi görmez hocam. Nerede lan bu? Kız o yana ben bu yana bir yerlere gidiyoruz ama.
Burada bir yer yok. Bir şey yoktu. Bunu tahmin etmişiz. Jeneratör yok. Allah'ım hep bu olay yaşanıyor ya. Buradan kaçıyoruz. Tamam. Aha burada biri var. Selam bro. Hey. <laughs> Böyle. Çok sessiz olmayalım hocam. Derken koşup buradan atlayan <laughs> koca yürekli abimiz hocam. Dur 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 dur. Çok iyi bileceğiz şu an. Ben pratik mi? Lan? Pratik oyun. <laughs> Abi dur. Pratik oyun ölmedi mi? Yo takım elbise. Allah rahmet eylesin. Abim ben pratik derken. Nerede lan bu? Lan patlatma bari. Adam yakınımızda bir de patlatıyor ya. Ben şurada dururum. Gitti gibi. Ne dersiniz? Tamir. Okay. Geliyor gibi. Gitti gibi. Geliyor gibi. Gitti gibi. Bu ne oğlum, pusu mu kuruyor bu? Tamam. Sadece bunu tahmin edelim hocam. Ben pratik hala <laughs> pratik abim düştü. Bu arada pratik olmadığını tahmin ediyorum yani. Çok fazla konuşmak da istemiyorum bu konuyla alakalı şu an. Çünkü beni yemeğe gelecek bu Michael abi. Geldim mi desem ne desem? Exercise power. Kaç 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 kaç. The Hatch has spawned diyor. Hocam yapıyorsun değil mi? Oğlum sen nesin be? Vallahi açılıyor. Şöyle bakıyorum ama Allah kız geliyor. Bu yaralanmış. Ben pratik abi. Belki ablayı geliyor. Dur dur katile veda etmek istiyorum diyecektim de kaçtım. Neyse o zaman. <laughs> Çok iyi kaçtık ya. Neyse o zaman bu videonun da arkadaşlar sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.